Bir daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle kargom nerede lan? Kargo açacağız. Esmer. Elədik. Elim görünüyor. Keseceğim orayı. Neyse. Kargomuzu açacağız. Açalım. Kardan mesaj geldi. Bu sefer iyi kargolamışlar. Geçen seferkine bakalım. Bu sefer daha iyi kargolamışlar. Evet, açalım. Evet. Bir dakika geliyorum. Evet. Bu ne o? Bak geçen seferkinde hiç bu yoktu. Mesela. Ama bunda var. Bu daha iyi. Ben bunu like'lıyorum. Evet. Flash kartımız. Bu bir flash kart. 64 GB. Ve ben bunun kaç manat aldım bilirsiniz? Bunu ben 9 manat aldım. Evet. Ama açamıyorum. Ben niye bir şeyler açamıyorum lan? Evet. Lan. Kırık yollamışlar sandım. Şöyle açılıyormuş. Ben bunu anlayamadım. Neyse. Ama güzel. Şunu da aktarma yapacağız. 64 GB bu kadar ucuz aldığımı bilmiyordum. Bazı yerlerde çok pahalı satıyorlar. Ama bunu iyi bir markadır ya. Ben bileyim. Türkçe yazmışlar. Süper hızlı. USB flash sürücüsü geriye dönük. Uyumlu. Her şey uyumluymuş. Ne bir şey yazmışlar Türkçe orada, anlamadım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterdir bilmiyorum. Böyle işte. Çok sıkıcılık. Videolarımı beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Olmayacaksınız biliyorum. Videoyu da izlemeyeceksiniz. <laughs> Ama canım sıkılıyor. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Nasıl yapayım ki izleyesiniz?